Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle ıslak demiyorum, sırılsıklam bir kek yapacağız. Gerçekten harika bir lezzet. Diğer bildiğiniz bütün tarifleri unutun. Kekin çekmeyen kuru yeri kalmayacak şekilde nasıl gördüğünüz üzere videoda da ıslak kek yapılır. Bütün ayrıntılarıyla, bütün püf noktalarıyla sizlerle paylaşacağım. Yumuşacık ve her yerinden sosunun alan bir kek tarifi. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Genişçe bir kaseye yumurtalarımızı alıyoruz. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. 3 adet yumurtaya 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve mikserle çırpmaya başlıyorum. Bu aşama çok önemli, kekimizin kabarıp köpük köpük olmasını sağlayacak. Rengi değişip tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpma işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi yaklaşık 5 dakika kadar yapıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Unu lütfen yavaş yavaş ilave edin. 2,5 su bardağı un ilave edip üzerine de bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Kabartma tozunu mutlaka unun üzerine ilave edin. Sıvı kısmına ilave etmiyoruz. Daha sonra kakaomuzu ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı kakao kullandım. Şöyle mikserle çırparak homojen hale gelmesini sağlıyorum. Dediğim gibi toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Biz bu hazırlığı, yani hamuru hazırlarken lütfen fırınınızı ayarlayın. 170 derecelik önceden ısıtılmış fırına göndereceğiz kekimizi. Evet, kekimizin kıvamı bu. Mikserin iz çıkarmasını görüyoruz. Evet, şöyle bir dikdörtgen borcamım var. Onu da yağladıktan sonra kek hamurunu içerisine aktarıyorum.
Kek hamurumu da borcamıma aktardım. Evet, şöyle her yerine ulaşmasını sağlıyorum ve bir iki kere vurduktan sonra içerisindeki havaları da aldıktan sonra fırına gönderiyorum. Sos için tencereme sütümü alıyorum. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker ve kakao. 2 yemek kaşığı da kakao kullandım ve çırpıcıyla şöyle topaklanma kalmayacak şekilde çırptıktan sonra kaynatmaya gönderiyorum. Evet, şöyle bir kaynatacağız. Şimdi ocağımızı kapatabiliriz. Kaynamalar başladı. 1-2 dakika kaynadıktan sonra artık ocağın altını kapatıyoruz. Ben bu keki çok seviyorum. Birçok tarif var bu kekle ilgili. Bazı tariflerde ortası kuru, kenarlar ıslak kalıyor. Ama inanın bu tarifle kekinizin her yeri ıslak kalacak. Evet, kekimiz de pişti. Gördüğünüz gibi kürdan testini de kontrol ettik. Tertemiz çıktı. Kekimizi dilediğimiz gibi dilimliyoruz. Dilediğimiz boyutta.
Daha sonra sosunu da ilave ediyoruz. Sıcak sıcak ilave ediyoruz. Bu arada onu da söylemiş olayım. Sıcak sıcak ilave edip sosun çekmesini bekledikten sonra üzerine bol Hindistan cevizi. Benim en çok yakıştırdığım malzeme Hindistan cevizi. Bana kalırsa ıslak kekin olmazsa olmazlarından biri Hindistan cevizi. Bu ikiliyi çok yakıştırıyorum. Üzerine süsleme olarak değil, bence mutlaka eklenmesi gereken bir malzeme. Evet, şimdi sizlere bir dilim çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ıslak, ıslak demek bile az gelebilir. Bol soslu, sırılsıklam bir kek tarifi. Mutlaka deneyin. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Sizlerin deneyimleri ilk yapacaklar olan arkadaşlar için çok çok önemli. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına emoji bile olsa bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.